Peklak FC. Kıran kırana bir maç gerçekten. O ara pasın geçmemesi lazım. Nani'den gol yedik. 1-0 gerideyiz yine. Hiçbir şey istediğim gibi olmuyor. Hiçbir şey. Faul mü? Çok acımasız karar. Evet, 56-2-0 gerideyiz maalesef. Ve Torgan Hazard golü attı. Yanlış yere çekmişim kaleciyi. Yakına çekecektim, uzağa çekmişim ve aslında çok saçma bir gol yemiş olduk böylece. Evet Aouar, evet Aouar. Evet Dembele, evet oğlum, bravo. Haydi 2-1, haydi devam. Bravo. Dembele. Çok iyi pas be, çok iyi pas be. Kiki, Coutinho. 4-4-2 oynuyor. Süper. Geri döndük. Grizu, Baku, Philippe Coutinho, Griezmann. Var mı? Yokmuş. Bitirdi. Uzatmaya gittik. Evet. Bakalım uzatmadan olacak. Griezmann'ı çıkarıp yerine Gnabry'i alalım. Paredes de var yerine girsin. Haydi bakalım. Atardın be. Dembele atardın be oğlum.
Serge Gnabry. Son bir çalım kalmıştı. Düğün penaltı adamı çözülecek acaba? Çok iyi pas Coutinho. Philippe Coutinho karşı karşıya Coutinho. Son anda müdahale var. Bitirmedi maçı. Sıkıntı pozisyon, ben size söyleyeyim. Bitirdi şimdi. Coutinho'yla çok net pozisyonumuz vardı, atsak. Serge Gnabry. Bir 120 golü gelir mi? Biz severiz bu tarz golleri. Philippe Coutinho olmadı. Ve penaltılara gittik gibi, evet. Penaltılara gidiyoruz arkadaşlar. Kurtarmayı başardık ilk penaltıyı. Evet, skor geldi. Ah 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 ahlar vahlar. Ahlar vahlar. Castel çıkardı. Patrick Schick golü yaptı. Evet, Ben Yedder 2-2. Courtois. Ya of, o keşke ortaya atsaydım. Lanet girsin. Çok kritik penaltı. Çok kritik penaltı. Yes, yes, yes. Kazanmayı başarıyoruz. Coutinho. Bu kadar çok sağ attıktan sonra yine sağ atacağımı düşünmeyeceğimi biliyordum. Sağ atlamayacağını biliyordum. <laughs> Neyse, kazanmayı başardık. Çok zor bir maçtı aslında ve 20 olmayı başarıyoruz. 20'ye 6'yız. Bir mağlubiyet alsak dahi şansımız var ama biz şimdi promotion maçından kurtulduğumuz için aslında bir tık daha kolay olabilir maçlarımız ama bakalım. Evet, kadroyu görmedim bile, çok hızlı geçti. Artık zaten kadronun çok bir önemi yok. En iyi oyunumuzu oynamaya çalışacağız. Son 3 maç gergin maçlar. Haydi bakalım. Sadece bak yine önde kaldı. Gol mü oldu şimdi bu? <laughs> Yapacak hiçbir şey yok. Devam.
Nice, nice Dembele. Çok güzel oldu. Blokta yemedik Dembele. Dembele'den kritik goller. Çok iyi savunma. Haydi çocuklar devam. Devam, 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 devam. Yapmayın, yapmayın. Pele. Ceza alanı içi Walker. Pas kötü, Renato'dan toparlamamız lazım. Nasıl hızlandı o kadar? 45'miş çünkü. Ah. Var mı sağ? Topu kontrol dahi edemiyor ki benim oyuncularım. Bak pozisyon oldu şimdi bir de o. Offside yok mu? Yok, olmayacak. Bu maç gitti. Şansı döndü biraz ama benim hatam var tabii. Dramatik, dramatik. Son maça gideceğiz. Yani son maça gidiyoruz derken mağlubiyet hakkımız kalmadı aslında artık. Evet, kırılma anlarını iyi oynayamadığımız için 4-2 kaybediyoruz bu maçı da ve sona artık yavaş yavaş yaklaşıyoruz. 27 ve önümüzde 3 maç var. Kazanmamız gereken 3 maç var. Bakalım zorlu olacak. Bir şeyler değiştirmek lazım öncelikle. Şöyle yapacağım. Benler camda kalsın. Ve artık ne olacaksa olacak. Haydi bakalım. Evet, Insanity ve gerçekten Insanity bir kadro.
Zor bir maç bizi bekliyor olacak. Desailly, Militao, Ronaldo, Nazario, Xavi. Bakalım. Evet, sonuç artık burada hata yapma lüksümüz yok. Kazanmak zorundayız tüm maçlarımızı. Ve ciddi oynamak zorundayız. Bu hesabı biz 23 yapacağız. Bu hafta olmazsa haftaya. Tehlikeli bir pozisyon. Kimmich gitti. Dar açıdan Nani skoru 1-0'a getirdi. Bile dakika 3. Top ağlarımızda. Evet, Coutinho. Bender gitti. Aouar gitti. Aouar, Hüssam Aouar. Beklemediğim bir goldü ama olsun. Skor 1-1. Yeniden yaşıyoruz. Ayaktayız. Şimdi Ben Yedder. Tek top Griezmann. Dembele. Evet, Dembele. Griezmann orada yoktu ama olsun. 2-1. Kalabalık geliştirimiz sonuç getirmeye başladı. Penaltı olması lazım. Ben Yedder. Penaltıyı aldık. Desailly. Çok kritik penaltı. Gerçekten hayati bir penaltı. Ve kaçırıyoruz. Çok kötü oldu. Neyse ki devre bitti. Atsam çok rahattık ama maalesef olmadı. Antoine Griezmann. Antoine Griezmann. Kuyut attırıyoruz. 21-7. Son iki. Özellikle bu maçı kazanırsak son iki maç inanılmaz stres olacak. Ama öncelikle önümüzdeki maç var. Kritik bir maç. Evet arkadaşlar. 99 Ronaldo'ya karşı bir ölüm kalım maçı. Umarım bu maçta ölmeyeceğiz. Tapsoba, Lacroix. Tamam, en azından Mbappe yok. Butragueño ve Xavi gibi çok etkili olmayan iki oyuncusu var adamın. Neden olmasın? Neden yapamayalım? Haydi bakalım. Çok kritik iki maç. Çok kritik iki maç. Dembele 1-0 Dembele. Sema var. Dembele. Dembele.
Çok tehlikeli geliyoruz. Hemen hızlıca oynamam lazım Ben Yedder'e, evet. Ben Yedder. Ve son maça mı gidiyoruz arkadaşlar? Ronaldo'ya top gelmeden maçı bitirdik. Ve son maç. Of, son maç. Lanetli hesap. Başına gelmedik kalmayan hesap. 23 olacak mı? Evet, son maça 48 MS'de giriyoruz. Hiç fark etmez. Moments. Blitz. Neymar, Cruyff, Mbabu. Çok güçlü bir takıma karşı oynayacağız. Ama artık buradan sonrası yok. Dönüş yok. Final maçı başladı. Philippe Coutinho, Philippe Coutinho 1-0. Ölüm kalım maçında ölmedik. Şimdi bakalım 1-0 öndeyiz. Philippe Coutinho çok kritik gol. Kofi yemek, kofi yemek, kofi yeme. Kofi yemiyoruz. Bravo çocuklar, bravo çocuklar. Coutinho'nun golüyle başladık. Çok iyi pas. Aç sağa, aç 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 aç. Dembele'den çok şık çalımlar. Dembele gol pozisyonu, Dembele vurdu, 2-0 oldu. Deconinho. Deconinho quit mi geliyor yoksa? Atmadı. Ama 2-0'lık üstünlüğümüz var. Çok rahatız. Sadece kick-off'ları savunuyoruz. Ramos iyi savunma geldi. Söbüyor. İzin vermiyoruz burada yine. Yardım lazım Ben Yedder'e. Renato Sanches. Hüsam Aouar gitti. Offside bayrağı kalktı galiba. Kalkmadı. Aouar karşı karşıya. Çok kritik bir andı bu. Çok kritik bir andı Aouar. İlk yarı bitti. Evet, 2-0'lık üstünlüğümüz var. Oldukça heyecanlı bir maç. Şutu yok rakibimizin. Deconinho. Bu maçı kaybetmek istemiyoruz. Ve artık bunun için elimden geleni yapıyorum gerçekten. Coutinho, Aouar, Dembele, Ben Yedder. Mbabu kaçırır mı onu? Ben Yedder, Ben Yedder 3-0 oldu. Ben Yedder attı. Ben Yedder attı. Şampiyonluk geldi belki de. Çok rahat bir nefes alıyoruz. 4-1-2-1-2'de cevap veremiyor rakip şu ana kadar. Neden? Çünkü konsantre savunma yapıyorum aslında. Sebebi o. Normalde artık böyle konsantre savunma yapamıyorum. Sıkılıyorum ya da işte yapmak istemiyorum.
Rakip çözüm üretemiyor bize. Ürettirmememiz lazım da güzel oynadı burayı. 3-1 oldu. 10 dakika daha dayansam. 10 dakika daha dayansam ama çok güzel oynadı gerçekten burayı. Bir şey diyemeyeceğim, o ikili oyuncuyu seçmeyi çok güzel yaptı. Deco'nun yok karşısında çok rahat bir nefes almak için gole gidiyoruz. Yine çok iyi bir pas Griezmann, ceza sahası Griezmann tekrar çıkardı gol pozisyonu. Dembele vurdu, 4-1 oldu Dembele. Ve belki de galibiyeti müjdeleyen gol Dembele'den geliyor. Coutinho, Griezmann. Senin canın sağ olsun Griezmann. Sen bu ülke için çok şey yaptın. Çok mücadele ettin. <laughs> Elinize sağlık çocuklar. Evet arkadaşlar. Keyifli bir video olduğunu umuyorum. Yer yer çok negatiftim ama umuyorum ki editörümüz onları koymaz. Sizlere pozitif güzel bir video izletiriz ve bu hesabı 23 galibiyete ulaştırmayı başarıyoruz. Sevgili arkadaşıma da hesabı benimle paylaştığı için teşekkür ederim. Başına gelmeyen kalmayan hesabı bir şekilde buralara soktuk. Sürekli değiştirdim fark ettiyseniz bir şeyleri. Videonun başında söylediğim gibi aslında önemli olan hani o yapamıyor ben yapıyorum, işte siz yapamıyorsunuz ben yapıyorum demek değil. Herkesin kendine ayırdığı ya da işine ayırdığı vakti var. Ben bu oyunu sizden çok daha fazla süre oynadım. O yüzden benim burada aslında göstermek istediğim şey tamamen neler yapıyorum, neleri değiştiriyorum, nasıl mental olarak ayakta kalmaya çalışıyorum mesajıydı. Ve bazen diyorlar işte benim hesabımda 23 yapamazsın asla falan diye yaklaşımlar oluyordu. Ona hitaben de böyle bir videoyu hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.